Merhaba arkadaşlar. Kuzenler T V kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün evde yaptığım çikolatayı deneyeceğim. Ben de hiçbir şekilde tadını bilmiyorum. Yaptığım şeyler: çikolata erittim, yaptım, dondurdum. Sonra üstüne e, Gong'un sağlıklı versiyonunu, sağlıklı diyet versiyonunu koydum. Üstüne çikolatamı erittim. Tekrardan çikolatamı koydum. Ve böyle bir eser çıktı ortaya. Ben de hiçbir şekilde nasıl olduğunu bilmiyorum. Ee, çıkaracağım. Ama yerine kadar eridi gibi. Hmm. Kanka. Acayip güzel. Ben Eroni diye, Eroni gibi neden böyle değişik şeyler denedim ya? Ama çok iyi lan. Mısır patlaklı gibi. Acayip iyi lan. Şaka gibi. Kesinlikle babam denemeli. Ellerim hep çikolata oldu. Acayip güzel bir şey ya. Ben bayıldım. Yani buzlukta bayağı durması mükemmel oldu. Bakın. Bunu özellikle buraya, buraya ayırmıştım. Büyük parça. Diyorum.
Çok iyi. Şaka gibi. Ellerimi yıkayacağım. Ama son kez de yiyip tekrardan buzluğa atacağım. Buzluğa atmaya gerek yok bence ya. Buzdolabında da durabilir. Bir dakika. Arkadaşlar şimdi anneme deneteceğim bunu. Arkadaşlar annem de beğendi. Şimdi bunu tekrardan buzdolabına koyacağım. Şu şekilde bayağı yedik. Yani bir daha yapar mıyım? Bilmiyorum. Anne bana bir daha soğuk su koyar mısın bana? Bana bir soğuk su koysana anne. Arkadaşlar geldim. Bence güzel. Deneyin mi? Deneyin. İlk, ilk önce anlatıyorum hemen. Çikolata. Bunu normal bir kaba da yapabilirsin. Elhamdülillah. Bunu bir kaba da yapabilirsiniz arkadaşlar. Evinizde ne varsa artık saklama kabı gibi bir şeyler. Çikolata. Donduruyor. Donsun. Donsun. Bak iyice donsun. İyice. Çıtır çıtır donsun. Tık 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 şöyle diye ses geliyorsa, yani abarttım. Böyle bir ses geliyorsa okeydir. Üstüne parçacıklarımız çikolata. Ee, size onu göstereceğim arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın şu. Sağlıklı gong. Anladınız mı? Şöyle bu.
Efendim.
Bunu böyle e, arkadaşlar bunu böyle parçacıklarda yapıyorsunuz.
Ne yapayım? Yapayım.
İyice böyle parça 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 pincik, parça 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 pincik, böyle iyice tozunu çıkartıyorsunuz bildiğin. Sonra üstüne tekrardan çikolata, hiç dondurmadan tekrardan çikolata buzluğa atıyorsunuz.
Hı hı.
Donuyor, donuyor, bayağı bir donsun arkadaşlar. Arasından bir saat geçsin ya da herhangi bir yirmi dakika falan bir geçsin. O zaman çıtır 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 Asya combo yaptık.
Niye canım, çeyrek dediğin kaç lira verdim deseydi.
Evet.
He, neden yani? Aynen. Ha, öyle yani.
Arkadaşlar bunu yapmamın sebebi benim dişim dolgusu çıktı. Acayip kötü, içinden dişler falan çıkıyor. Arasında kalıyor çikolata. Onun için onu temizledim. Yani biraz benim dişlerimde çok sıkıntılar var arkadaşlar. Bakın. Burada çıkan dişim var ya. Burada o yok. Fark ettiniz mi cidden? Burada bak şu kare dişi var ya. Şu kare dişi var ya.
Normalde şey yapma yani öyle.
Burada yok. Burada yok. O yüzden şöyle ara açık kalıyor.
Yok mu hediyemiz ya?
Dişim de arayla şey olmadığı için dişim hii, ayrık kalıyor.
Şimdi şey yazdım zaten akşam Katılacağız yine bir şeylere falan diye.
Çok kötü bir şey diş ayrık kalması.
Yok mu hediyemiz ya?
Büyüyünce tel takınmam gerekiyormuş. Bir tane abiden biliyorum tel takınmak İğrençmiş.
Ne bileyim, bir kıyafet gibi bir şey mi gerek istedi artık. Ne hediye? Onu verdik he. iki bin liraydı. iki bin liradan fazlaydı.
Öyle dediler.
He. iki bin liradan fazlaydı o zaman.
Öyle dediler valla.
Tabii canım.
Bir tane abiden biliyorum.
Olur ya.
İlk başta böyle yerken falan zorlanıyorsun. Mesela Berk abi, Eroni. Eroni gibi bugün de değişik bir şeyler denedim. Ee, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar.
Yani.
Hepinizi çok seviyorum. Mutlu kalın, iyi kalın, huzurlu kalın.
Allah şöyle Ay.
Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.
Ütü yaptım. Şey oldu. Bir de evi süpüreyim dedim.
Bye bye.
Anca oldu.
Mah.